Yeni bir videodan herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yaz aylarının çok sevilen bir zeytinyağlı çeşidi olan taze fasulye tarifi paylaşmak istiyorum. Yıllardır yaptığım bir tarif. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyip yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Ben bu tarif için yarım kilo çalı fasulyesi kullandım. Fasulyelerin uç kısımlarını güzelce ayıklamıştım. Yıkadıktan sonra bu şekilde verevine keserek doğruyorum fasulyelerimi. Elimden geldiğince bu şekilde ince ince doğradım. Eğer uğraşamıyorsanız bu şekilde ortadan bölerek de videodaki gibi dilimleyebilirsiniz. Bu şekilde daha pratik oluyor. Ama ben verevine doğrayarak hazırladım bu tarifi. Hepsini bu şekilde doğradıktan sonra tarifin detaylarına geçebiliriz. Tenceremin altını açtım. İçerisine yarım çay bardağı kadar ayçiçek yağı ilave ettim. Şimdi doğramış olduğum bir adet soğanımı ilave ediyorum. Güzelce yumuşayıncaya kadar kavuracağım. E, zeytinyağını daha sonra ilave edeceğim. Zeytinyağlıları zeytinyağını sonradan eklerseniz besin değeri kaybolmaz. Kapatmaya yakın zeytinyağını da ilave edip altını kapatacağım. Ben bu şekilde tercih ediyorum. Çok da memnunum. Dediğim gibi ayçiçek yağında kavuruyorum şu an.
Evet, soğanımızın yumuşaması için hem de zeytinyağımıza şeker ilave etmemiz gerektiği için şöyle bir çay kaşığı kadar şeker ilave ettim. Şimdi de içerisine bir adet e, biber doğramıştım. Onu da ilave ediyorum. Şimdi de şöyle yarım çay kaşığı kadar biber salçası ilave ediyorum ve kokusu çıkıncaya kadar kavuracağım. Eğer evde biber salçanız yoksa domates salçası da ilave edebilirsiniz. Yarım yemek kaşığı da domates salçası ilave ettim. Onu da kavuruyorum. Evet, salçalarım güzelce kavrulup kokusu çıktıktan sonra şöyle rendelemiş olduğum dört adet domatesim vardı. Üzerine de iki üç diş e, sarımsak doğramıştım. Onu da tencereme aldım şimdi. Bu sosun içerisinde fasulyelerimizi pişireceğiz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Şimdi e, damak zevkinize göre tuz miktarını ayarlayabilirsiniz. E, ben yarım tatlı kaşığı kadar kaya tuzu kullanacağım. Evet, fasulyelerimi bu şekilde ince ince doğramıştım. Şimdi tencereme alıyorum. Sosum da kaynamaya başladı. Şimdi üzerine fasulyelerimi alacağım. Ve kapağını kapatıp e, en küçük gözde, en kısık ateşte ocağımızın en küçük e, gözüne alacağım. Dediğim gibi kısık ateşte pişireceğim. Kısık ateşte pişen zeytinyağlı her zaman daha lezzetli olur. Bu detayı da belirtmek istiyorum. Evet, fasulyelerim üstte kalacak şekilde sosumu karıştırmıyorum şu an. Biraz yumuşasın, daha sonra karıştıracağım. Herhangi bir su ilavesi de yapmadım. E, domatesleriniz çok sulanmadıysa bir miktar e, sıcak su ilave edebilirsiniz. Şöyle suyunu bıraktı domatesler. Kısık ateşte pişirmeye devam ediyorum.
Evet, zeytinyağlı fasulyem e, pişti. Şimdi üzerine dediğim gibi bir miktar da zeytinyağı gezdiriyorum ve e, altını kapatıyorum.